Merhaba arkadaşlar. Ee, daha demin arkadaşlar video çekiyordum. Yetersiz alan dedim. Ee, sildim. İşte böyle kaldım Hunger Games'te. Çok güzel adam falan öldürdüm. Yani boş eşya. Böyle yetersiz alan dedim. Mobizen'den çekiyorum arkadaşlar. Böyle e, ben de kaldığım yerden devam edeyim dedim. İşte böyle bir garibime gitti ama saçma sapan şeyler falan oldu. Ondan sonra bir daha çekmeyi denedim. Gene yetersiz alan dedi. E, hepsini sildim. Şimdi öyle deniyorum. Arkadaşlar aha, bir, iki, üç, iki, bir. Kimle kim lan? Bizde bu mu? Domino's Pizza won the match. Ben hepsini beleş yanıyorum. Yeah, yeah. Bak birinci de birinci, ikinci de ikinci, yok birinci de birinci, ikinci de birinci, üçüncü de birinci, yok artık. Yes, yes, yes. Yok, no, no, no. Down, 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 down. Kim gelecekmiş? Bakalım. Hadi görüşmek üzere. Eyvallah.